Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da server tanıtımı yapıyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı geçelim arkadaşlar çünkü gerçekten zamanım çok az. Hemen şuradan arkadaşlar kit başlangıç yazarsanız başlangıç kitini alırsınız. Yani bedava olan kiti al, başlangıç. Kit başlangıç yazarsak arkadaşlar, başlangıç yazarsak arkadaşlar başlangıç kitini alırız. Başlangıç kitinde bir stone sword, bir stone axe, 5 tane gapple ve deri set alırsınız arkadaşlar. Burada ne diyor abi? Amaç ve komutlar, onları geçin. Burada arkadaşlar warplar var. 1 vs 1 server arkadaşlar. beta.mcp.xyz 191 33. Yine aynı IP ve port 191 35. Laglı olabilir arkadaşlar. Bu farklı farklı warplar. Hepsinde bir oynayalım. Sarıda oynayalım ilk önce. Ender taş. Fake Ender taş. Arkadaşlar bunlar çakma skin kullanmaktan bıkmadı. Biz
Skin yapmaktan bıkmadık.
skin yapmaktan bıktık arkadaşlar. Ben aslında herkese karakter olmasını isterim. Niyeyse başkalarını da düşünürüm. Fakat bu adam da herkese tecavüz eder.
Bunlar girip ya abi neden?
Arkadaşlar şu an konu çok kötü bir yere bağlanacak. Ondan ben susayım. Şu adam hack.
Neden?
Evet beni kesti yani normal. Normal bir şey.
Normallık bir şey.
Arkadaşlar şu an server'a böyle bir tane de lag gelmiş.
Normal.
Harita yüklenme sorunu var. Hack var açtım diyor.
Uy.
Ya arkadaşlar Türk serverlarında küfür olmazsa olmazdır. İşte sonra Türkiye niye gelişmiyor? Adana.
Adana ek amca kanka.
Durururu duru. Arkadaşlar bu şey falan dediği renkler farklı bir harita değil arkadaşlar. Hepsi aynı haritanın farklı bölgelerinde doğuyorsunuz. Cenabette bak arkadaşlar, ekin olduğu yerde doğduk.
Ne ikin oldu mu?
Haşlanmış adam. Zaten abi haşlanmışsın sen.
Ha.
Zaten yani sen ölecekmişsin. Bu şehir hayatta kalmaya çalışma. Zaten haşlanmışsın yani. Daha hayattan ne bekliyorsun?
<laughs>
Zaten haşlanmışsın abicim. Zaten öleceksin yani, hayattan daha ne bekliyorsun? Haşlanmış.
Haşlanmış adam.
Ya zaten haşlanmışsın yani. Daha hayattan ne bekliyorsun sen?
<laughs>
Hayat amacın bitmedi senin.
Ama sadece haşlanmış adam.
Yani haşlanmışsın abicim. Beni arkadaşlar yani mesela beni haşlasalar iyi, senin ben ağzına tüküreyim. Ya.
Ses ne?
Arkadaşlar adamı öldürüyorum.
O ses ne lan?
Geliyorlar beni arkalamaktansa benim öldüreceğim adamı öldürüyorlar.
O ses lan.
Arkadaşlar bakta kaldım. Hayır. Hayır.
Za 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 za.
Senin zana sıçayım. Bakayım kaç dakika olmuş. 3 dakika olmuş. Arkadaşlar az önce annem tamam birazdan geliyorum ben. Aşağıda sen annemin yanına git. Arkadaşlar şu an baskın yemem inşallah. Şu evet.
Efendim.
Sorunlar var. Lanet olsun. Arkadaşlar kapatayım ben videoyu en iyisi. Neyse arkadaşlar bizi için teşekkür ederim. Bu kanaldan devam edeceğim arkadaşlar. Birkaç gün video atamadım çünkü öbür kanalımla ilgilendim. Baskından dolayı videoyu bitirmek zorundayım ve zamanım gerçekten az arkadaşlar. Birazdan babam gelecek. Yemek yiyeceğiz. Sonra hemen kapatayım videoyu. 3 dakikalık oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yarın bir 20 dakikalık falan video atarım. Zaten server tanıtımı abi tanıttık. Server oynadık. Bitti. 4 dakika oluyor hatta. Neyse arkadaşlar birkaç da duyuruda bulunayım. Duyurudayken de server'ı oynayalım arkadaşlar. Öbür kanalımda devam edecektim. Fakat bir video attım arkadaşlar. Yani aktiflik olmadığını belirtti. İlk dakikalarda güzel şey aldı arkadaşlar. Güzel izlenme aldı. Fakat sonra boka sardı yani yine. Yine yaptı yapacağını aktifliğim. Benim aktifliğim öbür kanalımdaki aktifliğim birazcık değişik yani insanı kandırıyor. Sırsız adama dalma oğlum. Özel şey. Hop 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 hop. Ben seni öldürürüm ben seni. Hop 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 hop. Tecavüze hayır. Kaçıyor. Öldüm. VIP'yi nasıl alacağım? Hero Yusuf Can. Ben bunu tanıyorum sanki bir yerden ya. Harbi tanıyorum ben galiba bunu. Kit başlangıç. Ha bir de arkadaşlar ne bu? Aşağı Gaming Pro. Ne? Neyi oynamadık abi? Onu oynadık. Kırmızıyı oynadık. Maviyi oynadık. Bir tek yeşili oynamadık. Yeşili de oynayalım yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Ben seni ben kes. Ya oğlum arkadaşlar. Herkese kaçmasın lütfen ya. Serverların anlamı kalmıyor. Ben de eskiden ne kullanıyordum arkadaşlar. VIP'ydim de. Adam beni eliyle kesiyor. VIP'ydim de arkadaşlar. Report banlandım. VIP hesap da gitti. Ondan bu yana hile kullanmayacağıma söz... Ya. Aa, ben bunu tanıyorum lan arkadaşlar, yazık. Yalnız adam beni eliyle kesiyor.
Kim bu?
Server'la dislike.
Öldün. Sen ne yapıyorsun? Öldürüyor beni. Öldürüyor. Bayağı öldürdü lan. Yarım kalp. Arkadaşlar beni eliyle öldürdü. Yok böyle bir şey.
Arda hack. Hack.
Yok oğlum, hack değil. Hack de olabilir yani arkadaşlar. Deri setim adam bana öyle bir jitter yapıyor ki jitter yapıyor arkadaşlar. Ben de yapıyorum. Bana da bundan çok iyi dediler. Çok sinir oluyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu duyuruları da lütfen unutmayın arkadaşlar. Buna göre toplam 8 like bekliyorum arkadaşlar.
100 like gelsin.
Ne 100 like lan? 100 abone bile değiliz ha. Neyse arkadaşlar, 50 abonede bu kanal 50 abone olduğunda büyük çekiliş var. Evet arkadaşlar, çok büyük bir çekiliş yapacağım.
200 like gelecek.
Şimdiden sürpriz olsun ha. Neyse arkadaşlar, o zaman hadi görüşürüz. Bay bay.